Şimdi hamburger, hamburger almaya gidiyoruz. Biz şimdi hamburger alacağız. Bakalım nasıl alacağız. Yavil ha Tucci, Yavil ha Tucci, Yavil ha Tucci, Yavil ha Yavil ha

देखो मरीन देखो मरीन देखो मर बरा बेकन एग दोस कवेलिया बेक विंदुखा बेकन एलर एग देखो मर बरा बेकन एग एलर सोसी जैग और दोस वेलिया वेली अप्सो डबल सोसी जैग अप्सो दुबे उन दुबिल शॉट दोस कवेलिया चीज बोरियर हम बोरियर डबल चीज बोरियर ओक बिग मैक वेल हाट फोर चीज या वेल हाट फोर चीज खंडा इज इन Muats, em elene patates. Elene patates. Haydi ya la haydi. hamburger alacağız şimdi arkadaşlar biz. Efecim şimdi hamburger ısmarlayacağız. Ya bilhati o cheese diyeceğiz. Hadi bakayım şimdi sıra sende. Yavin ha, tuçit. Yavin ha, tuçit. Yavin ha. Hadi ya başlıyoruz ya şimdi. Ya. Çok açıyız Gidiyoruz. Nasıl ya bir görüntü bilmiyorum. Bekle Efe'cim. Konuşmuyor. Haydi arkadaşlar başlıyoruz. Hadi keyifli seyirler. Tuğçe diyeceğiz. Bunları geri koyalım. Şöyle. Ben dizimfektanı yapmadım ama. Geri koyalım. Hadi oğlum. Ben dizimfektanı yapmadım. Yapacağız şimdi biraz sonra. Neden o konuşmuyor lan? Ya vil ha et fuchis. Ya ha et fuchis. خندا is in the levelies كنداء is in the levelies اه من طماطس Ego şart, ma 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 ah, o var va va heta der, me meğmufin eller. Sen de şöyle kahve yiyorsun artık ha. Ah tak. Ya etli ve ta yumurtalı, adını bilmiyorum. <laughs> adam anlatamadık ya. Gülmeyin arkadaşlar. Ya, ya adam anlamıyorum sesi, ya ben anlamıyorum. <laughs> Tjena, det är ägg och kött. Jag vill ha två cheese. Jag vill ha två cheese. Skynda er snälla polis. Skynda er snälla polis. Utan er gris. Utan er gris. Mellan potatis. Mellan tomatis. Mellan Det finns inte mer kött. Det finns på bilden där. Det är de vid sidan, den vill jag ha. En till vill jag ha. Nej, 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 det finns inte. Jag ska fråga en gång. Det Nej, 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 det kommer inte. Det kommer inte. Det kommer bara... बेकन है तो उसका वैली बेक विद बेकन एलर एग देखो हमारे बारा बेकन है हाँ एलर सोसी जैग ओक दूसरा वैली आप डबल सोसी जैग आप डबल सोसी जैग वाव वाव ओम तो ओम तो शॉट दूसरा वैली आ चीज़ बोरियर हम बोरियर डबल चीज़ बोरियर ओक बिग मैक

Dom där som jag har beställt. 74 tost? 44? Ja. Okej, något mer? Sen jag ska ha komma 10 minuter. Det var burgaren var diyor? 10 dakika sonra yapacağız sana. O senin hamburgerin. Ya ben hatırlatayım. Ya ben hatırlatayım. Ya ben hatırlatayım.